Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın iki kişi orta yolu bulmak için arkadaşlar bir araya gelip konuştuğunuzu görüyorum ben burada bakın. Buradaki kimse sizsiniz ya, uzun zamandan beri bakın arkanı uzun bıraktığınız, yani uzun süredir beklediğiniz bu buluşma gerçekleşebilir arkadaşlar. Bakın bu insanların karşılıklı oturup konuşmanız var. İş arkadaşı olabilir, aşk arkadaşı olabilir arkadaşlar. Size uyan kısmını alın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Bakalım fincanınızda neler var. Arkadaşlar bakın diyebilirsiniz yani e, geçmişte bakın mustakil ev gibi arkadaşlar. Geçmişte kalabalıktık. Hepimiz böyle rahat rahat hepimiz birbirimizi anlıyormuşuz. Şu anda niye birbirimizi anlam- anlayamıyoruz? Küçük bir e, sözden bir çatışma mı yaşadınız? Adınızda E harfi, F harfi varsa arkadaşlar böyle küçük bir çatışma yaşadığınızda aile üyelerinden olabilir bunlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. İki tane ayak izi var arkadaşlar. İki tane ayak izi bu ne demek? Adımınızı atıyorsunuz artık arkaya bakmadan korkularınızı yendiğinizi görüyorum. Yani artık korkularım beni korkutamaz diyebilirsiniz. İki adımınızı atmışsınız. Bakın adımınızı atınca da bakın adım deyip ayaktasınız. Arkadaşlar ev alacağım diyorsanız bakın ev almak için şurada karınca gibi çalıştığınızı görüyorum. Bakın aile üyelerinizde bir tek siz değil. Bakın karınca gibi bir, iki, üç, dört kişinin çalıştığını görüyorum. Arkadaşlar böyle eviniz içinde tadilat, böyle bir iş yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın şurada da iki insan var arkadaşlar. Hemen bakın yüz yüze gelip konuşsanız halledeceksiniz. Küçücük sorunlarınız var ama erteledikçe bakın ağaç gibi çok böyle uzadığını görüyorum arkadaşlar. Her an böyle çözülecek bir sıkıntı gibi görmeseniz de olurmuş. Karşı tarafta çok böyle bulandığını, yani sıkıntısını da sizden mi çağırdı? Böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın bu insana karşılıklı oturup çözeceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada sizsiniz. Elinizi görüyor musunuz? Eliniz nerelere uzatıyorsunuz? Uz- uzaklara bakın. Elinizden gelen yardımın arkanıza koymuyorsunuz arkadaşlar. Yanınızda olmasın. Bakın uzakta olsun. Bakın yardım desteklerinde bulunduğunuzu görüyorum ben. Ailem benim ailemdir diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın törtlü vakitlerden bu yana böylesine bak. Vay, tört. Törtlü vakitlerden bu yana, dört seneden bu yana bakın çok sıkıntılar yaşadım. Çok bakın kalp Kırgınlıklar yaşadım. Bakın arabanız vardı, arabanızı mı sattınız? Yani yerini alacağım diye alamadığınızı görüyorum burada. Bakın inşallah araba alımı olabilir. Adınızda F harfi varsa arkadaşlar bakın. Bu araba satan insan adında F harfi görüyorum. Bakın F harfi varsa. Bakın iki elinizi açmışsınız, dua ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Elinizi yukarı kaldırmışsınız. Bakın dualarınızı kabul olacak zamandasınız arkadaşlar. Bol bol dualarınızı eksik etmeyin. Dualarınızı etin arkadaşlar. iki üç tane insan birikmiş arkadaşlar. Bakın masada oturduğunuzu görüyorum. Biri de ayakta. bir, iki, üç, dört kişi masada oturuyorsunuz arkadaşlar. Biri de ayakta. Bakın alçaktan uçan böyle ördek var arkadaşlar. Böyle yükseklerde değil, alçakta uçan. Yani kendini yükseklerde hissetmeyen, kendi değerini de bilen biri var arkadaşlar. Ördek yani sizin, bakın siz de şuradasınız. Yani sizin şeyinizi göremiyor olabilir arkadaşlar. Yani olduğunuz yer makam sahibi, mekan sahibi olabilirsiniz. Bir makam sahibidirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bir kurbağanız var arkadaşlar. Bakın kurbağayı görüyor musunuz? Tam böyle duruyor şurada. Bakın kurbağanız var arkadaşlar. Yani dikkatli olmanız gereken, bundan zarar gelmez demeyin arkadaşlar. Güçsüz görünebilir, halsiz görünebilir ama bunlar bir tane olmayabilir. Birkaç tane çıkmış arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. C harfi var, R harfi var. Arkadaşlar böyle bir düğün derneğe katılabilirsiniz. Yani sünnet düğünü gibi burası. Küçük küçük balonlar asılı arkadaşlar. Böyle küçük balonlar asmış. Bakın sanki e, sünnet düğünü gibi bir şey burası arkadaşlar. N harfi, F harfi görüyorum. Arkadaşlar şurada bakın damat gelin adayını görüyorum ben. Bakın evleniyorlar belki. Bakın üstünde de böyle gölgeli bir mekan gibi sanki. Yürüyorsunuz, üzerinizde böyle ışıklar var gibi, böyle bir kutlama yerine, böyle bir düğün derneğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Belki siz evlenen siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bakın bir, iki, üç, dört kişi. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş buradakine katılırsa bunlar yukarı tırmanan iki insan var arkadaşlar. Aşağı çekmeye dört insan burada var. Ayağından çekmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar bakın. Hemen sizin ayağınıza taş koyacağım diyen biriler var. Bu erkek var arkadaşlar. Bunun arkasında. Ee, yani güçlü kuvvetli biri duruyor arkadaşlar. Şurada da Aladdin cila çaydanı var arkadaşlar. Bakın şurada siz duruyorsunuz. Çaydanlık yani arkanızdan sözünüz etildiğini, sizin hakkınızda konuştuğunu öğrenebilirsiniz. Şurada da maymun var arkadaşlar. Bakın maymunun yanında da biri oturuyor. Yani sizin ne yapacağınız, ne edeceğiniz belli olmayabilir arkadaşlar. Bu maymun size bir şeyler anlatmaya çalışıyor olabilir. Yani bunu kim olduğunu kendiniz bilirsiniz. Siz kendinize uyan kısmını alın arkadaşlar. Şurada da tavus kuşu var arkadaşlar. Tavus kuşu kuyruklarını açacaksa ne güzel. Halbuki güzel şeyler yaşamaya başlayacaksınız.
Arkadaşlar kapının önünde bakın gelinlikle çıkıyorsunuz. Arkanızdakiler de sizi böyle yollamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. E, küstünüz, dargındınız, böyle barıştınız, böyle bir e, barışıp böyle yuvanızı kurabilirsiniz arkadaşlar. Uyan kısmını alın. Şurada da ben kayık görüyorum arkadaşlar. Gemi, bakın geminin içinde de bayrak var. Bir, iki, üç kişi. Orada burada da bakın iki tane karşılıklı iki gemi var. Arkadaşlar yolumuzu birleştirelim. İkimiz ayrı dargın durgun olmayalım. Belki yuvamızı kuralım. Bakın iki kayık aynı aynı anda bir yerde olduğuna göre ben böyle yorum yapıyorum arkadaşlar. Yuvanızı kurmak, belki beraber arkadaş olmak, görüyor musun? Aynı evde yaşamak, böyle bir durum söz konusu olabilir. Uzun zamandır da bekliyorsunuz bunu. Adınızda A harfi, M harfi varsa arkadaşlar bakın A kocaman çıkmış, M harfi var arkadaşlar. Böyle adınızda, soy isminizde bir de C harfi varsa arkadaşlar bu ev taşınma olayınız olabilir. Yeni eve çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da böyle sizden bakınca at var arkadaşlar. Atın kafası çıkmış. Muradınız olacak arkadaşlar. Muradınız olacağını görüyorum. Sanki siz de görüyorsunuzdur. Şurada da bakın böyle şey bakınca görüyor musunuz? Böyle <clears throat> yukarıdan aşağı bakan birini görüyorum ben buradan. Yukarıdan bakın, yukarıdan aşağı bakan bir insan var. Sanki aşağıda da bakın boş değilsiniz. G harfi var adınızda. Ee, böylesine bak I, V harfi var arkadaşlar. Y harfiniz var. S harfi var arkadaşlar. Böyle yukarıdan siz aşağıdan bakın. Bu kamera da olabilir arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağı bakıyor diyoruz. Kamera da olabilir. Yani patronlarınızdır. Yani orada oturduk yerden takip ediyordur. Ne, kim ne yapıyor, ne ediyor. Ama bunda bir tek böyle takip etmek e, anlamı değil. Belki sizden hoşlanıyordur arkadaş, açılamıyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Karnı şiştiğini görüyorum. Göbeği şişmiş bu insanı bakın. Nasıl e, anlatacağını anlatsam etsem. Arkadaşlar bakın şurada da görüyor musunuz? Bakın. Anka kuşunuz var arkadaşlar. Anka kuşu görüyor musunuz? Haberleşmeler var arkadaşlar. Haberleşiyorsunuz bakın. Yol ağzında birini beklerken karşı taraftan bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Birine küssünüz, dargınsınız artık. Dargınlığınız bitiyor. Karşı taraftan geliyor. Üzür gelebilir arkadaşlar. Yılanınız var. Dilini çıkarmış arkadaşlar. Siz şuradasınız. Arkanıza bir bakın. Ne yapıyorsunuz? Şöyle sırtınızı çevirirseniz yakalarsınız. Yani o kadar basit yerde. Arkadaşlar iki bakın çift çift iki düğüne katılabilirsiniz. Bakın yolda bir damat, iki damat böyle düğün dernek var arkadaşlar. Çift düğüne arka arka olabilir. Şurada kelebeğiniz var arkadaşlar. Kelebek yani kısa dönemli mutluluk derler ama uzun dönemli yaşayan kelebeklerimiz de var. İnşallah uzun mutluluklar yaşarsınız arkadaşlar.
Şurada da bakın oturduğunuz yerde sıkıntılarınızı atacaksınız arkadaşlar. Derdinizi bire anlatmaya çalışıyorsunuz. Böyle yalnız olsam bir yalnızlık şeysini çıkarmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bir yere bakın tatil yapmayı düşünüyorsunuz ama kimse olmasın yanımda. Yalnız kalmaya çok ihtiyacım var diye kimden dileğim tuttuysa arkadaşlar, izleyen niyet ne dediğim için hangi birinizle dileğim tuttuysa arkadaşlar, siz uyan kısmını alın, uymayan evreme yollayın arkadaşlarım. Canlarım, iyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Otobüs yolculuğu yapabilirsiniz. Adınızda R harfi varsa arkadaşlar bu kamp gibi bir yerlere tatil yapabilirsiniz. Tatil derken iş sorumluluğu yüzünden de gidebilirsiniz ama benim için eğlenceli oldu diyebilirsiniz. Arkadaşlar burada bebek haber var. Beklemediğim biriniz, birinden bebek haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah zaman bulunca burç burç da yazıyorsunuz. Okuyorum yorumları. Burç burç da bakacağım. Kahve falına bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çabalıyorsunuz bakın. Çabalıyorsunuz. Çaba, siz o kadar emek veriyorsunuz ki arkadaşlar. Sırtınızda bakın birini taşıyorsunuz resmen. Ee, kendi işinizden ayrı başka işe de üstleniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Resmen sırtınızda birini taşıyorsunuz arkadaşlar. İsminde A harfi, L harfi, Ali olabilir. A harfi, L harfi geçen birileri olabilir arkadaşlar. Bakın sizde iki tane gözü görüyor musunuz? Bakın sürekli göz, yani sizin, yani size bakıyor. Bakın iki tane göz var arkadaşlar. Sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalışan bir insan var arkadaşlar. Yani kötü manada değil de bakın sürekli nereye gidip nereye geliyorsunuz? Bakın gittiğiniz nerelere gidiyorsunuz. Aynı bu size yakın yerde gibi arkadaşlar. Bundan bir bakın karşınıza çıkabilir bu insan. Bakın arkasında da böyle çantasıyla çıkıyor. Bakın siz şuradasınız. Burada da kuşunuz var arkadaşlar. Beyaz kuş, güvercin gibi. Herhalde bir şans verecek gibisiniz. Yeni tanışma olayı olabilir. Eskilerden biri olabilir. Adında bakın F harfi de var. F gibi görüyorum. E'ye de benziyor arkadaşlar. Bu insan geniş omuzlu olan birini görüyorum. Geniş omuzlu, bakın giyimine, kuşamına çok düşkün. Böyle kuğu gibi bakın sürekli saçını düzeltiyor. Siz de aynısınız arkadaşlar. Sürekli saç düzelttiğinizi görüyorum. Arkadaşlar iş yerinde bakın bir üç dört kişi böyle bir iş yemeği yiyebilirsiniz. O sonradan bakın bir kahve içebilir miyiz diye biri karşınıza çıkıyor. Karşılıklı konuşacaksınız arkadaşlar. İki kişi bir araya geldiğinizi görüyorum. Yeni bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Şurada yeni yeni birini hayatınızdan çıkardığınızı görüyorum. İsminizde A harfi varsa arkadaşlar. Yeni yeni birini, yengeç burcunda biri olabilir karşınızdaki. Bakın o da yatmış böyle yüzüne kolunu koyuyor, düşünüyor. Siz de aynısınız arkadaşlar. Yeni hayatından çıkardım. Artık bitti diyorsanız hiç bittiğini görmüyorum. Bakın bu insanların yeni bakın Tamir, bakın külüç yani tamir ediyor. Bu insan sizi kalbinizi tamir edecek gibi, yeni hayatınıza yeni giriş yapacak gibi görüyorum canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.